Odamız tarafından ilimiz yüz on iki acil sağlık hizmetlerinde kullanılmak üzere bir adet ambulans bağışı yapıldı. Trabzon Ticaret Sanayi Odası'nda düzenlenen imza protokol törenine Trabzon Valisi Abdülcelil Öz, Trabzon Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, İl Sağlık Müdürü Doktor Kemal Süleyman katıldı. Ambulansın protokolünü Trabzon Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hacı Salihoğlu ile birlikte imzalayan Vali Öz, Ticaret ve Sanayi Odamız güzel ve örnek bir çalışma gerçekleştirdi. Çok anlamlı bir hibe. Bu ambulans son model, donanımlı, modern ve acil sağlık hizmetini ifa edecek şekilde dizayn edip Sağlık Müdürlüğümüze teslim ediyorlar. Bir hibe ambulansa karşılık bir adet de Sağlık Bakanlığımızı ilave ediyor olması ve bu şekilde ilimizin iki adet ambulans kazanmasıdır dedi. Oda olarak daha önce bir söz verdiklerini ifade eden Trabzon Ticaret Sanayi Odası Başkanı Hacı Salihoğlu da bugün bu sözü yerine getirmenin mutluluğunu yaşadıklarını kaydetti. Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu üyeleriyle Trabzon'da kurulu bulunan ihracatçı firmaların temsilcileri Zorlu Grand Otel'de bir araya geldi. Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanlığı'nı yapan Trabzon Ticaret Sanayi Odası Meclis Üyesi Sabit Sabır'a hizmetleri anısına plaket takdim edildi. Sabır'a plaketi takdim eden Edip Sevinç, fındık ticaretinin çok stresli ve sıkıntılı bir çalışma alanı olduğunu, sektör buluşmalarının diğer illerde de gerçekleştirileceğini ifade etti. Geceye Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu da onur konuğu olarak katıldı. Hacı Salihoğlu, fındık ihracatçılarının ülkeye ve bölgemize döviz getiren çalışmalarda bulunduklarını söyledi. Sanayi ve Ticaret Bakanı Fikri Işık, incelemelerde bulunduğu Şinik Organize Sanayi Bölgesi'nde Karadeniz'de yatırımcıların zor şartlardaki mücadelelerine tanık oldu. Yatırımlar için dağlık bölgeye organize sanayi bölgesi kurarak fabrikaları harekete geçiren Karadenizlere Bakan Işık'tan övgüyle beraber destek sözü de geldi. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Sanayi ve Ticaret Bakanı Fikri Işık'ın Trabzon'un Akçaabat Şinik Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaretinin ardından yatırımcıları kutladığını ifade etti. Bakan Fikri Işık'la beraber Şinik O S B'de incelemelerde bulunan Başkan Hacı Salihoğlu, zor şartlar altında gerçekleştirilen yatırımlara bakanın da tanık olduğunu söyledi. Hacı Salihoğlu, ilk kez Sanayi ve Ticaret Bakanımız Sayın Fikri Işık, Akçaabat Şinik Organize Sanayi Bölgesi'ni yerinde inceledi. Bakanımız, sanayicimiz bu zor şartlarda yatırım yapıyor, bize de düşen bu yatırımların önünü açmaktır değerlendirmesinde bulunduğunu söyledi. En kısa sürede vadiden O S B'ye çıkan dört buçuk kilometrelik yolun tamamlanması için gerekenlerin yapılacağını ifade etti.
O S B'nin genişleme taleplerini yerinde inceleyen bakanımız bu isteğimizi de uygun görmüştür, dedi. Ortahisar Belediyesi Başkanı Avukat Ahmet Metin Genç, Başkan Yardımcısı Erdoğan Beder'le Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu'nu ziyaret etti. Ziyarette geliştirdikleri kentsel dönüşüm projelerini paylaşan Başkan Genç, Trabzon'un tarihi yerlerinden olan Ortahisar ve Kemeraltı Kentsel Dönüşüm Projesi'ni Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ile birlikte çalışma teklifinde bulundu. Hacı Salihoğlu, Sümela ve Vazelon Manastırı ile birlikte Ortahisar'ımızı da UNESCO listesine aldırmayı hedefliyoruz. Bu sayede şehir tarih turizminde müthiş bir değer kazanmış olacaktır, dedi. Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Tabakhane, Semerciler ve Kemeraltı için geliştirdiğimiz proje sayesinde halk veya turistler meydandan girdiğinde Ortahisar'a kadar kesintisiz olarak bir tarihi gezide bulunabilecek. Katkı olarak birçok açıdan şehrimize faydalı olacak olan projemiz için sizlerin de desteğini bekliyoruz. Hatta projeyi sizinle ortak yürütmek istiyoruz, dedi. İran İslam Cumhuriyeti Trabzon Başkonsolosu Reza Bakman Kandori bir iki ay içerisinde ülkesine ambargonun son bulacağını ifade etti. İki ülke arasında kaçakçılığı önlemek doğrultusunda bazı tedbirler alındığını ifade eden Kandori, her iki taraf için tanınan avantajlarda seçilen otuza yakın ürüne vergi kolaylığı getirildiğini, bu fırsattan yararlanılmasını istedi. İran tarafından yoğunluklu tarım ürünleri ve Türkiye tarafından da sanayi ürünlerini kapsayan bu ticaretin iki tarafa da katkı sağladığını aktardı. Özellikle İran'ın Tahran bölgesi ile Trabzon arasında ticari ilişkilerin geliştirilmesinde fayda olduğunu bildiren Hacı Salihoğlu, Trabzon Limanı ve iş adamlarımız İran'la ticarete her zaman hazırdır ifadelerini kullandı. İran İslam Cumhuriyeti, Batı Azerbaycan ve Doğu Azerbaycan illerinde yabancı yatırımı çekmek amacıyla uygulayacağı projeler listesini Türk makamlarına sundu. Sunulan projeler arasında İran-Türkiye Demiryolu hattı da dikkat çekti. Söz konusu projeler otoban, demiryolu, çevre yatırımlarının yanı sıra tarım, balıkçılık, inşaat, enerji, tıp alanlarında olmak üzere orta büyük ölçekli yatırımları kapsıyor. Projelerle ilgilenen Türk firmalarının Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası ile irtibat kurabilecekleri kaydedildi. Projeler internet üzerinden incelenebiliyor. Valilik B toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Trabzon Valisi Abdülcelil Öz, Vali Yardımcıları Mustafa Gürdal, Murat Dikbaş, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Suat Hacı Salihoğlu ve O S B'lerin mütevelli heyet üyeleri katıldı.
Şinik, Vakfıkebir ve Beşikdüzü organize sanayi bölgelerinde gelinen son durumun ele alındığı toplantıda bir konuşma yapan Vali Öz, Şinik Organize Sanayi Bölgesi'nde firmalarımız fabrika kurma çalışmalarını devam ettiriyorlar. Vakfıkebir O S B'de işin başındayız. Kamulaştırma bitti. Arsa ve altyapı çalışmaları proje aşamasında. Beşikdüzü Organize Sanayi Bölgesi için yeni talepler, yeni yatırımlar ve genişleme çalışmalarımız var, diye konuştu. TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Süleyman Soylu'yu makamında ziyaret ederek hayırlı olsun dileğinde bulundu. Hisarcıklıoğlu ziyarette Bakan Soylu'ya TOBB tarafından bastırılan Dede Korkut kitabı hediye etti. Ziyarete TOBB ETÜ Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı ve Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Şadan Eren de iştirak etti. Endonezya Cumhuriyeti'nin Ankara Büyükelçisi Vardana, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyarette bulundu. Vardana, iki ülke arasındaki iki nokta dört milyar dolar ticaret hacminin çok küçük olduğunu ifade ederek, iki ülke arasında iki bin yirmi yılında on milyar dolar ticaret hacmi hedeflendiğini anımsattı. Endonezya nüfusunun iki yüz elli milyon olduğunu, yüz milyonunun çok zengin olduğuna dikkati çekti. Başkan Suat Hacısalihoğlu, Endonezya Büyükelçiliği Ticari Ateşesini en kısa zamanda Trabzon'a göndererek Trabzonlu iş adamlarına ülke sunumlarını yapmaları önerisinde bulundu. Daha sonra da Endonezya'da bir ticaret ve sanayi odasıyla görüşülen konularda işbirliğine gidilmesi konusunda bağlantılara destek vermelerini istedi. Bir dizi resmi temaslarda bulunmak üzere beraberindeki heyette Trabzon'a gelen Acaristan Özerk Cumhuriyeti Hükümet Başkanı Arçil Kahabatse, Ticaret ve Sanayi Odası'ndaki toplantıda transit karayolunda yaşanan cezalar ve tır parkları konusunda Başkan Hacısalihoğlu'nun kendisine ilettiği sorunların iyileştirilmesi konusunda çalışacağını dile getirdi. Başkan Kahabatse, iki bölge arasındaki transit taşımacılık altyapısının uluslararası standartlara kazandırılması için çalışmalarda bulunacağını söyledi. Kahabatse, İpek Yolu'nun yeniden canlandırılması için Çin'in öncülüğünde kurulan ve Rusya'nın da katıldığı beş yüz milyon dolar sermayeli bankanın ulaşım altyapısını iyileştireceğini söyledi. Başkan Kahabatse, Türk yatırımlarının birinci sırada olduğunu belirterek ortak organize sanayi bölgesi kurulması yönündeki Trabzon'un talebinin yasal altyapısının değerlendirildiğini söyledi. Transit nakliyatta Kazbegi Lars sınır kapısının açılmasının sadece Gürcistan için değil, Türkiye için de çok önemli bir adım olduğunu ifade etti. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı, Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası, K T Ü Teknokent İşbirliği'nde düzenlenen Ar-Ge merkezleri, Teknopazar ve Teknolojik Ürün Yatırım Destek Programları Trabzon'da tanıtıldı.
Sanayici ve akademisyenlerin katıldığı toplantıda, Türkiye'nin teknolojik ürüne geçiş sürecinde olduğunu ifade eden Trabzon Ticaret Sanayi Odası Başkanı Suat Hacı Salihoğlu, Trabzon'un hedefinin yüksek teknolojik üniversiteyi kurmak olduğunu söyledi. Yürütülen Ar-Ge destekli projeler kapsamında yüz on sekiz nitelikli personelin istihdam edildiği Trabzon Teknokent bünyesinden beş yılda yurt içi satışlar altmış iki milyon beş yüz bin liraya ulaşırken, yurt dışı satışlarında bir milyon üç yüz bin dolara ulaştığı açıklandı. Açılışta yaptığı konuşmada Trabzon Teknokent Müdürü Ömer Kurnaz, beş yıldır faaliyette olan Trabzon Teknokent'te teknoloji tabanlı otuz yedi firma, toplamda altmış adet Ar-Ge projesiyle çalışma yapmakta olduğunu ifade etti. Yürütülen Ar-Ge projeleri kapsamında yüz on sekiz nitelikli personel istihdam edilmekte olduğunu belirtti.